Pusat ne yiyorsun? Yumurta mı yiyorsun? Aferin. Pusat yumurta yiyor. Evet oğlum. Yumurta yiyor Pusatçık. Aferin. Bakayım yumurtana. Ham. Aferin. Herkes yumurta yesin değil mi Pusat? Nereye? Hmm. Yumurtanı ye. Yumurtanı ye öyle. Amca, amca çıkarsın seni. Amcaya söyle. Söyle amcanı.
Gel.
Oturtursun amca seni. Oturtur amcası. Hmm. Pusat hem yumurta yiyor hem de duvarı oyuyor.
Hu. Hu. Hu.
Pusat nene nerede? Neneyi göster. Ee, Pusat.
Al sen.
Düşersin. Düşersin ama. Evet. Aa, içinden ne çıktı Pusat? Evet, sürpriz yumurtanın içinden sarı çıktı. <laughs>
Sen soruyor gene.
Evet. Pusat yumurtasını yemeye devam ediyor. Evet, ye hadi ye, mamayı ye. Aa, sürpriz çıkmış içinden. Ay ne kadar güzel değil mi? Evet. Hayır hayır. Kalkmıyoruz kendimiz. Tutalım. Tutalım. Hop. Tamam. Pusat yumurtanı ye ama ondan sonra oynayalım, tamam mı? Yumurtamızı yiyelim. Aferin. Pusat inşallah hepsini yiyeceksin bu sefer.
Evet. Aa, ne kadar güzel. Amcası gördün mü? Bak içindekine. Bak içinde ne var?
Bakayım. Bakayım.
Evet.
Ye ye.
Ne kadar güzel değil mi amcası? Hevesleniyor da yiyor ona sebep. Aferin. Dökülenleri de yiyor. Pusat dökülenleri de yiyor. Ne olmuş oraya? Aa. Kim yaptı? Dede mi yaptı orayı? Dede yaptı. Sen oradaki çiviyle oynuyordun diye dede onu söktü. Düşersin oğlum. Nasıl oturuyorsun? Ama yumurtanı ye. Hadi sürprizini ye. Aferin. Aferin Pusat'a. Bak yumurtayı böyle tut. Yumurtanı böyle tut. Buradan da ye. Hoppala. Kocaman yedi. Anne tutsun mu yumurtayı? Ha? Yumurtanı anne tutsun mu bu da? Hmm, bak içinde sürprizi de varmış. Ham, aferin. Pusat bak buraya düştü. Bunu al. Bak yere düşmüş. <laughs> Düşeceğim. Su, amcası suyunu getirir misin? Amcasının suyunu getirsin mi? Ha, ay, ay, ay düşüyordu. <laughs> Aa, düştü. Tamam, alacağız onu. Amca sana su getirsin. Bekle bekle, düşersin. Sen inemezsin. Bak bak bak, kendi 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 başına indi. Aferin, al. Tamam al. Hoppala. Oo, ama hep sarısını döküyoruz oğlum.
Geç içeri. İçeri geç. Biberonunu alalım hadi. Geç Pusat. Peteğin üstünde gördüm arada. T ileride. Gel yumurta al yumurta. Amcası veriyor. Gel sürprizini al sürpriz. Hani? Hani sürprizimiz? Aa, o ağzın dolu. Gel su içelim ondan sonra. Ağzı hep su dolu. Ay şey, sarı dolu.
Gel.
Gel gel gel. Bir tane elma alacak bana pusat.
Pusat elmayı anne izin vermiyor. Amcası çıkartacak al.
Hı? Dedeki dedeye verin.
Tut, boğulacak çocuk. Ver alayım ver. E, az varmış be. Hay iç suyunu.
Pusat. Getirmedim ben hani elma?
Gitti Pusat. Ver. Yedireyim ben amcası. Hani Pusat nereye gitmiş?
Ağzında ne var senin?
Yumurta.
Ha, tövşerek çiziyorsun. O neydi? Sen ne?